Hey sen bu videoyu izliyorsan mutlu olacaksın. Leon çıkacak. Sevineceksin. Leon'un olacak. Leon'un olmasını istiyorsan bu videoyu aşağıdan like at. Bildirimleri açarsanız sevinirim. Çektiğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Abone olun. Videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta Leon çıkarma karakteri. Evet arkadaşlar, ama bir kutunuz olması lazım arkadaşlar. Ben dükkanda ücretsiz kutum var. İlk önce arkadaşlar Leon'u ay yanlışlıkla dükkana girdim. Ama arkadaşlar bunun e, kodu da olacak söylediğim gibi. Ama çok kolay bir kod. Deney kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra Leon'u deneyeceğiz. Şuradaki böyle robotları kesmeli. Şöyle bir başlayalım, keselim. Ama arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle ulti kullanmıyorsunuz. Yoksa tekrar başlarsınız. Söyleyeyim, kes şunu da, kes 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 hacı. Aga bunlar da ne zor kesiliyormuş ha. Kır. Biraz dolduralım şeyimizi. Ondan sonra arkadaşlar çıkış, çıkış butonuna giriyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya giriyoruz. Bir kodu var arkadaşlar bunun. O kutumuzu açmayalım. Kutu gerekli. Arkadaşlar bende olmayabilir çünkü daha az kupayım. Buraya arkadaşlar büyük harflerle L, hacı yazamıyor. L
Hem çıkıyor diyeceğim.
N iki nokta koyacağız. Leon iki nokta. Ondan sonra buraya F S
Ona girmene gerek yok. İki kere basınca açılıyor otomatik.
N efsane efsanevi efsanevi arkadaşlar.
Ama
Ondan sonra yine dur hacı hacı iki nokta koyuyoruz. Gir diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra çıkıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar buraya giriyoruz. Alt rengimizi beş kere buraya, beş kere beyaz yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ay dur dur. Arkadaşlar tekrar yapacağım, olmadı. bir, iki, üç, dört, beş. Ondan sonra arkadaşlar buraya giriyoruz. Leon'un resmine bir dakika basıyoruz. Döneceğiz burada. Evet arkadaşlar, ondan sonra yine savaşçılar kısmına giriyoruz. Leon'u yine deniyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradaki ordu robotları keseceğiz. Hadi hadi. Arkadaşlar şurada bir ordu robotu var. Bak. Biz buradakilerini kestik. Biz biz bunları şunları kestik işte.
Ben bunları senelerdir kullanıyorum fakat
Ah. Arkadaşlar buna ay canımızı bir şey yapmayalım.
Olduklarını daha yeni görürüm.
Bunu göstereyim.
Ama bak daha yeni diyorum anladım.
Onu, bunu kesmiyorsunuz.
Bir onun orası düz, bunun burası değil.
Gidiyorsunuz şu ordu robotlarını kesiyorsunuz. Bu kadar basit değil mi?
Tamam.
Ve ulti yok. Onu da söyleyeyim. Şöyle başlayalım, ortadan ikiye ayrıl. Tufan Kanlı video yapmış, neyse. Bize ne yani?
Gerçi ben onu yaparım sana beyaz şeyle.
Hadi kır kır kır. Arkadaşlar e, hepsini doğa doğmaması için hızlı yapıyorum. Full full basıyorum yani, ne yapacağım? Ondan sonra alamayacağız LEON, kalacağız ortada. Şöyle kır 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 kır. Kır kır kır. Oğlum kır. Ondan sonra çıkış butonuna basıyoruz. Ve arkadaşlar inşallah olur diyeceğim yani. Bazen olmayabilir. Sizde olabilir. Açıyorum. Arkadaşlar ben de olmadı. Ama aslında arkadaşlar olabilir. Arkadaşlar bize mega kutu lazım. Evet. Videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kal.